5 stick 2 rope. Rope olan var mıydı?
Bende var birkaç tane.
Yok. Eren buradan dümdüz bir şekilde çık abi şehirden.
Dümdüz bir şekilde nasıl çıkılıyor? Özcan bir sürü sokak var.
Buradan çık. Aynen bu dümdüz bu istikamette git. O yönden gideceksin. Sağ falan da.
Özcan bu yol bir yere gitmiyor.
<chuckles> Sikiri buradan. Ya dön sağ.
Abi dümdüz git diyor, sonra duvara çarpıyorum, diyor ki sağa dön. Niye sağa dön demiyorsun o zaman? Bu yol istikameti takip ediyor.
Eren.
Yol ikiye ayrılıyor abi. Yol bitiyor, bana diyor ki düz git.
Sola dön şimdi, sola dön. Sola dönmen lazım yani.
Özcan orası sol mu? Arkamız orası. Manyak bu çocuk.
Tam arkaya dön. Dön işte şu an.
Aa.
Bu istikamette git. Aşağıdan git ama aşağıdan.
Niye bu araba öyle yapıyor? Düzle biz.
Kanka yolu uzattım be.
Sen şaka yapmıyor muydun?
Anasını
Aşağıdan git diye.
Şaka yapmıyorum oğlum.
Özcan bana bunları niye önceden söylemiyorsun abi?
Allah. Oğlum şaka, taşak geçtiğimi düşünüyorsun, gitmiyorsun. Niye bunları daha önce söylemiyorsun?
Abi öyle söyle.
Kanka şu an taşak geçmiyorum, aşağıdan git. <chuckles> Bunu mu dememi bekliyorsun oğlum?
Çünkü sesin öyle geliyor abi.
Oğlum normal söylüyorum. Yarım saatten beri de taşak geçmiyorum bu arada. Aa.
Vay ananı sikeyim. Burada bir parti var.
Bunlar ne lan Özcan?
Ulan o çocuğu.
Sola dön buradan, sola dön.
Vuralım mı şunları? Yok yok, şunları vuralım mı bak önümüzdekileri diyorum. Ne onlar, tavşan mı?
Ha, vuralım.